Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ev tanıtımı çekiyoruz. Dediğim gibi az önceki videomda da görmüşsünüzdür. Öncelikle şuradan başlayalım. Arkadaşlar burada ben tuvalet yapmadım, haberin olsun. Burası çocuğun yani oyun odası diyelim. Şuraya koyalım. Önce burada bir tane böyle bir küçük evimiz var. Burada böyle bez oyuncaklarımız var. Bunlar da bez. Yani bakmayın böyle oldu. Burada iki tane çantamız var. Bu boş, bu dolu. Arkadaşlar bu arada haftaya belki havuz vlog gelebilir. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu üçü var böyle. Kuromi var, Hello Kitty var, Melody var. Melodimiz de hemen. Burada şeyimiz de var. Böyle çekmecemizde eşyalar var. Burada da böyle bakım aletleri var. Bakım aletleri için birazdan göstereceğim. Böyle eşyalarımız var. Burada ışıklarımız var. Şu karışmış şöyle. Yarabbim sıkır. Değil mi? Gelmiyormuş. Tamam, biz buraya koyuyoruz. Burada da böyle yastıklarımız var. Minderlerimiz buraya yerlere koyuyoruz. Burası çocuk odası. Çocuğumuzun odası böyle. Burada bir tane çocuk var. Ama böyle yatak yapmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi bir gece yapalım bakalım. Şöyle gözüküyor. Böyle gördüğünüz gibi işte böyle şeyimiz var, anladım. İşte anladınız siz. Burada bir tane de böyle tişörtlerimizi koyduğumuz yer var. Bir de bir tane çalışma masamız var. Burası da böyle. Burası da böyle arkadaşlar, salon. Hayvanlarımın adını en son söyleyeceğim. Burada işte köpeğimin malzemeleri var. Burada kedilerimin malzemesi var. Burada pembe koltuk var dedi. Koltuk dedi diyorum. La koltuk var. Gördüğünüz gibi. Nereden? Açık. İşte. Gördüğünüz gibi ışığımız burada böyle. Şeylerimiz. Burada böyle bir koltuğumuz var.
Burada arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi gene papağanlı muhabbet kuşum var. Sultan papağanı bulamadım. Yoksa sultan papağanı da alacaktım. Gördüğünüz gibi burada bir tane işte böyle yatağımız var. Burada bir tane böyle makyaj masası var. Burada işte arkadaşlar bu arada ben papağanımın kafes bulamadığım için kedi şey tırmanma şey bir şey yaptım. Arkadaşlar burası da böyle. Cüzdanlarımız var, telefonlarımız var şöyle. Burada iki hamsterımız var. Burada da tişörtlerimiz var. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Burası gördüğünüz gibi bir mutfakta bunlar var. Burada bir tane Starbucks bardağım. Burada da bir tane böyle çaylar. İşte çay şeyi var. Çay bardağı var. Normal tabaklar var işte. Orayı kapatalım. Sonra şuraya geçelim. Burada makarnalarım var. Pizza var. İşte şey var. Onun adı neydi? Ha, burada böyle işte şey yendi. Hazırlandı. Hazırlarken şuradan bir tanesine yedirelim. Gördüğünüz gibi işte. Böyle makarnalarımız var burada. Spagettilerimiz var. Spagetti bu arada bilerek yaptım. Ben bunları her gün böyle besliyorum çünkü. Burada böyle çatallar, bıçaklarımız var. Hemen yerimize koyabilirsek
Ablam çocuk.
koyacağız arkadaşlar. Koyduk. Burada bıçaklarım falan var. Burada böyle
Kimsen beni arar.
Tamam, ben annemdeyim şu anda. Annemi kaldırıyorum. Yemeğini yediriyorum.
musluğumuz var.
Şöyle benim şöyle beni arar aman hala değil mi?
Burada ateş yakıyoruz. Burada şekerlerimiz var.
Annen getirmeyecek mi sizi?
Yok.
Burada bir şey varmış.
Ver bakayım annene.
Le mavi, pembe, mavi, pembe, yeşil şeyimiz var. İçeceğimiz var. Mikrodalgamız var. <sighs> Renkli içeceğimiz. Evimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımız. Bu köpeğimizin adı Benekli. 1 yaşında. Bu kedimizin adı Duman. 1 yaşında o da. Bu 0 yaşında. Daha 3 aylık bir kuş. Kuşun adı Leon. Bu da Sultan Papağanımız. Sultan Papağanımız 3 yaşında ve Sultan Papağanımın adı Leo. Bunun adı Leo. Papağanımın adı Leo. Muhabbet kuşumun adı Leon. Arkadaşlar. Hamsterlarımın adını siz karar vereceksiniz. Arkadaşlar ben daha koymadım. Size bıraktım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.